Çağrı yapıldı, kısa sürede proje ve ekibi bir araya geldi. Bir ay dolmadan solunum cihazı geliştirildi.
İlk monte edilmiş prototipin çalışması. Doğru mu?
Seri üretimin ilk prototipi, evet.
Seri üretimin ilk deneme prototipi.
Türkiye koronavirüs salgınıyla mücadelesini sürdürüyor. Yoğun bakımda solunum sıkıntısı çeken hastaların en kritik ihtiyacı solunum cihazı. Solunum cihazı temini için yurt dışı kaynaklı markalarla iletişime geçildi. Ancak sorun aşılamadı. Cihazın yerli imkanlarla üretilmesi için harekete geçildi. Çalışmalarda başarı sağlandı.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Elinize sağlık arkadaşlar.
Baykar Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada geliştirilen yerli solunum cihazını ilk kez kamuoyuna gösterdi. Yerli solunum cihazının ne zaman kullanıma sokulacağı henüz belli değil.